Merhabalar. Corolla araçlar için hazırlayıp satışa sunduğumuz yeni multimedya cihazımızla alakalı e, sizlere kısa bir e, tanıtım videosu hazırladık. E, cihazın genel özellikleri ve kullanımıyla alakalı kısa bilgiler paylaşacağım sizinle. Cihazımız on inçlik bir cihaz. sekiz çekirdekli, iki gigabayt RAM, on altı gigabayt hafızaya sahip. E, ekran Q L E D ekran kullanıldı e, cihazımızda. Q L E D şu anda bu tip cihazlarda kullanılan e, en üst segmentteki bir ekran. E, cihazımızın on sekiz kanallık bir radyo e, hafızası mevcut. E, radyo kanallarını ayarlayıp hafızaya aldıktan sonra e, ayarlamış olduğunuz kanalın logosunu e, bu kanala atayabiliyorsunuz. Size kanallar arasında geçişlerde kolaylık sağlıyor. Hafızaya almış olduğunuz kanalın üstüne üç kere tıkladığınız zaman logolar ekranınıza geliyor. Hangi kanalı hafızaya aldıysanız o kanalın logosunu seçerek e, atayabiliyorsunuz. Bu da dediğim gibi size kolay bir e, radyolar arasında kolay bir bağlantı, kolay bir geçiş sağlamış olacak. Cihazımızın diğer bir özelliği e, telefon ekranını aracın orijinal ekranına aktarma özelliği var. E, kolay bağlantı ünitesinde e, Wi-Fi üzerinden veyahut da U S B üzerinden bağlantı e, gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu uygulamada e, kabloyla e, Android'de veya iPhone'da bağlantı yaptığınız zaman e, Wi-Fi'de e, ekran kontrolünde, yani telefonun ekranını cihazın kendi orijinal ekranı üzerinden kontrol edemiyorsunuz ama kabloyla bağlantı yaptığınız zaman telefon ekranını cihazın kendi orijinal ekranı üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Şu şekilde gösterelim. E, kolay bağlantıda kabloyla bağlantı yaptık burada. <clears throat> Kanal geçişlerini buradan, e, uygulamaları buradan değiştirebiliyoruz. Hangi uygulamayı istiyorsak buna geçebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi cihazın ekranı üzerinden telefonun ekranında kontrol etmiş olabiliyoruz. Buradan geri gelelim. Başka bir uygulama seçelim burada. Burada da gördüğünüz gibi telefon ekranını buradan kontrol edebiliyoruz. Bu uygulamadan çıkalım. Bu hem Android'de geçerli hem de iPhone için geçerli. Cihazın diğer bir özelliği Hızlı bir cihaz. U S B üzerinden video ve müzik dinleme özelliğine sahip. Ee, şuradan sesi de verelim birazcık. <clears throat> dört çarpı kırk sekiz e, çıkışa sahip cihazımızın ses çıkışları. E, özel bir equalizer sistem uygulanmış cihazımızda. E, on altı bantlık bir equalizer sistem var. Burada hoparlör hoparlör bas ayarlarını, dinamik ayarlarını, bas ve bas filtresini e, tek tek ayarlayabiliyorsunuz. Video oynatmak istediğiniz zaman da e, ekran kalitesi hakikaten çok iyi. Renkler çok canlı. Q L E D'in, Q L E D ekranın farkını e, bu tip e, durumlarda çok daha iyi anlıyorsunuz. Cihazımızın diğer bir özelliği de geri yanaşma sensörüyle alakalı bir eşleştirme var. E, A H D kamera kullanıldı e, cihazımızda, geri görüş kamerası, analog H D kamera. E, geri yanaşmalarda kamera görüntüsünü hem kamera görüntüsünü alıyorsunuz hem de sol taraftaki simülasyonda park sensörüyle eşleştiği için e, hangi sensörün gördüğünü simülasyon olarak da görebiliyorsunuz ekranın sol tarafında gördüğünüz gibi. Bu simülasyonu istiyorsanız değiştirebilirsiniz veyahut da kaldırabilirsiniz. Bu tamamen araç kullanıcısının isteğiyle olan bir şey. Farklı bir uygulamaya geçilebilir. E, bu uygulamada kullanılabilir şu şekilde. Evet. Cihaz Android tabanlı bir cihaz olduğu için e, Play Store üzerinden istenilen uygulamayı e, cihazın üzerine e, yükleyebiliyorsunuz. Buradan cihazın kullanım kılavuzu da cihazın kendi hafızasında var. Bluetooth eşleştirilmesi, direksiyon kumandaları üzerinden bütün kontroller standart olarak e, hazır vaziyette e, hizmetinize sunacak. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. İyi günler.